Devam et, devam et, devam et, devam et. Devam et abi. Önüne geç. Oy! Oy! Son dakika savage olur lan böyle. Son dakika savage mi olur lan? Kardeşim dakika bir gol bir. Adam direkt çıktı ya. Ama dur oğlum sen de bak.
賢い選択だ。
Bu nedir ya?
任せて。
Kim vardı benim karşımda? Leslie vardı değil mi? Çıktı.
どこへ行けると思ってるの？やつは素早きほど風のごとし。
Kaçma.
見れば必ずやる。
<clears throat> Ya kardeşim bu kadar zor değil ya. Biri başka bir şey alıyorsa sen başka bir şey alıyorsun. Git, neye zorluyorsun bu kadar ya?
私の矢
Niye zorluyorsunuz bu kadar ya? Niye zorluyorsun ya? İlla orman oynayacağım, İlla ADC oynayacağım lan. Alma, olma. Neyse.
後ろに気をつけて。
Efsaneyi yeniden yad edelim. Gel gel kaçma gel. Gel hazır oraya kadar geldin, kaçma oğlum, nasıl kaçıyorum?
の矢か らは逃 げられないわ。
Ha?
奴は素早きほど風のごとし。
Ve ve ve.
祈りを込めれば必 ず当たる。
Ve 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 ve. Nasıl etti?
気をつけて。
Nasıl etti?
とは。
Adam bak aşağıdan başladı. Yukarı doğru zaten geleceği yer belli. Geleceği yer belli zaten de. Bak şunda. Tamam bak şu var ya şu. Bunda. Bunda. Bunda zaten kafa yok. Olmadığı için çok da bir şey değişmeyecek anlayacağım. O yüzden tekrardan ADC'ye kaldı oyun, anladın mı? Lan bir 4 olsan da şunu bir toplasaydın ya. Vah! Zamansız 4 oluşların beni bitiriyor.
どこへ行けると思ってるの？
Şimdi bu geldi. Sen onu tutabilecek misin?
Çok güzel. Çok güzel. Şimdi çıkın Franco kanca atacak. Franco kanca atacak. Evet. Tamam. Geri çekilin dayı. Change. Git midine git midine. Şimdi onlarda büyücü yok değil mi? Oy, büyücüleri yok. Güzel. Güzel güzel. Gayet hoş. Gayet hoş.
風のごと
Kil orada tabii bende kalsa daha iyi olurdu ama sıkıntı yok. Geldin mi sen gene? Sen takla seni de. Aferin. Kancalara bak. Bir de Gus burada işte o sıkıntı. Bunlar daşlı bir de ya. Daşlı olmasa neyse. Sen şunu keser mi lan? Kesebilir mi? Bak ulti de var.
私の矢からは逃げられないわ。
Güzel. Sen geleceksin değil mi?
賢いせい。
Oğlum niye kimse yok lan? Niye kimse yok lan yanımda lan? Allah'ınızda mı yok oğlum sizin ya? Hiç tamam hadi oyunu bilmiyorsunuz da Allah'ınızda mı yok sizin ya? Kardeşim ver duvar rüzgarını. Madem fiziksel gidiyorsunuz hep. Birazdan dayaklarını ben sana göstereceğim. Sen rahat ol. Oynayın siz bana oynayın. Sıkıntı yok. Lan sen de karşında beyin var işte oyna. Beyinden ne kadar korkabilin ki? Geliyorum abi. Geliyorum, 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 geliyorum. Bir şey yok, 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 bir şey yok. Gir lan şuna. Şartın vardır umarım. Dur. Menzilin tam ucunda ha. Ha. Tamam. Desteği de geldiğine göre buradan ben çıkarım. Şimdi. Şuradan minyonu bir tık daha yiteyim.
素早くこと風のごとく。
Leslie gelecek buraya.
必ず任せて。光は
Oğlum hasta mısınız? Gidin lan. Bak işte la. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Tigreal oğlum. AFK mı lan bu?
Ya işte. Of Allah'ım. <clears throat>
後ろに気をつけて。
Kurban oldum. Sen sabır ver de ben şu epikten bir çıkayım artık. Yeter ya. Yeter vallahi yeter. Yeter adam. Gayrıklar beyinden dayak yiyor ya. Allah'ım yeter. Ondan sonra diyor ki gel bana diyor orman saldır. Lan sen
任せて。
ha bir de kaçıyor. Kaçmasa şimdi gelir bunun yandaşları da.
素早く風。
Evet. Evet. Evet.
賢い選択だ。
Adam ikinci itemine çıkmış 4800 falan.
どこへ行けると思ってるの。
Oğlum.
後ろに気をつけて。
Ondan sekiyor bana geliyor.
素早く風のごとし、祈りを込めれば必ず当たる。
Nasıl kastırdın oğlum sen onu? He? Çöpün oğlu.
私の矢からは逃げられない。
Bunların gittiği şekle neye bak hele ya. Gözünüzü seveyim arkadaş. Bunlar adam madam olmaz ya. Bunlar adam madam değil ya. Şunlara bak. Neyse kardeş, yapacak bir şey yok. Toplayacak, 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 toplayacak. Biraz sabır, biraz sabır sadece. Sadece biraz sabır. Adam 10 level olmuş. Ben hala 9'um. Diyecek ki yapacak hiçbir şeyimiz yok. Oyun oynamaya devam edeceğiz. Kanka ne güzel yakalamışsın adamı. Niye orada bıraktın ki? Ben onu anlamadım.
Devam et, devam et. Bana vurmasın. Yeter. Tamam. Abi temizinden 2 kilimi aldım, ben çıkarım. Hiç daha da uğraşmam. Kilimi aldım, ben kaçtım. Kritemi çıkayım. Ondan sonra ardına bir tane hasım pençesi ekleyeceğim. Ondan sonra Phantom. Ondan sonra da bir tane de zırh delme yaparım abi. Buradan ben biraz devam edeyim. Biraz itemimiz olsun. Kasayım biraz ben buraya. Bana mı geliyorlar? Tamam. Tamam. Çıktım ben oradan. Dairetto buraya geldi. Boş boş geri gitti. Şuradan aşağı gidebilirsek aşağı gideceğim. Ondan sonra Franco da geliyor, geri çek. Geri çekil, geri çekil. Hiç orayla oyalanmanın bir alemi yok. Bak geliyor.
思ってるの。
Az kaldı. 700 burada ihtiyacım var. Oy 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 oy. Gördün mü? Bıraktığına sattığı bir anda bitti. Gördün mü? Bu kadar işte. Oğlum at işte bak, ultini at, ultini at. Geri zekalı, kuleyi kaybetmemek için, o kuleyi kaybetmemek için ultini at, tamam mı? Malın oğlu. Allah'ım kimseyi beyniyle sınama ya Rabbim. Kimseyi beyniyle sınama. Tigreal mal işte. Mal mal. Mal kardeş, mal. Bir insan, tamam mı? Beyniyle bu kadar manevra yapabiliyor işte. Beynini kullanmadan ancak bu kadar oynayabiliyor.
賢い選択だ。
<sighs> Elimizde Tigreal gibi bir tank var, kullanamıyoruz değil mi? Kullanamıyoruz.
Zahmet oldu oğlum, zahmet oldu lan. Vur lan bir tane daha vur lan, bir tane daha vur lan. Bir tane daha vur. Hah. Hah. Çok zor değil yani. Şunlara var ya, şu 3 tane tuşa basmak çok zor değil. 3 tuşa basmak bu kadar zor olmamalı. Şu anda can çalmadan ziyade hıza daha çok ihtiyacım var. Şunu direkt alayım da bitireyim hele kardeş. Direkt. Rezalet zaten.
任せて。
Neyse, konuşmak istemiyorum. Konuşmak istemiyorum. Konuştukça yoksa ağzımı bozacağım ben iyice.
どこを進めばいい
Adam sapık gibi beni kovalıyor orada. Bu hala burada minyon tutuyor. Minyon tutmak sana mı kaldı Tigreal? Ha? Biliyorum da gidemem kardeş oraya. Hiç gidemem. Dairot zaten binane yemiyor.
大切に
Adam tek yedi ya. Adam tek yedi. Allah'ım ya Rabbim lan şuna bir bak la. Lan hala Lord kovalıyor ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Oğlum bu kadar geri zekalı olunmaz ya. Bu kadar geri zekalı olunmaz. Geri zekalı bak, görüyor musun değil mi? Oy. Mesela seni geri zekalı. Önce senin gitmemen gerekiyor. Anladın mı? Beyinsiz oğlu. Ha? Malın oğlu. Senin öyle gitmemen lazım mesela. Anladın mı?
やつは光は
Senin öyle gitmemen lazım mesela.
後ろに気をつけて。逃げられないわ。
Ay senin gibi ben beynim var ya. Suç sende de, suç seni kastıran da ya. Suç seni kastıran da onun var ya.
素 早き。祈りを込めれば必ず当たる。
Yerini sökmek lazım da işte.
Onun ciğerini sökmek lazım. Saldır. Kim kaldı lan? Lancelot kaldı değil mi? Aha o da burada. Saldır abi. Saldır saldır. Toplan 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 toplan. Ha. Devam et oradan. Ben buradan iki kule açarım abi. Çok rahat iki kule açarım. Açamazmışım. Açabilirim. Hiç belli olmaz. Orayı gittim işte bak. Biriniz de sağa sola bir yere baksa. Dur lan böyle bir tane. Benimle birlikte oynayacak var mı? Yok şu anda. O orada, o orada. Bu da burada. Franco'su burada büyük bir ihtimal. Wesley de burada. Bundan dayı korkuyorum. Korkmaz olur muyum ya? Bak geldi adamlar. Geldi geldi geldi. Bırak orayı sen, bırak da gel bırak. Devam et, devam et, devam et, devam et. Devam et abi. Önüne geç. Oy! Oy! Son dakika savage olur lan böyle. Son dakika savage mi olur lan? Kurban oldum. Yağdırıyor, yağdırıyor. Oy! Oller yanıyor, yanıyor. Ulan be. O kadar ezdiler ezdiler ama sonunda reis kazandı, reis. Şunu da bir şikayet etti. Böyle sevişler bize lazım kardeşim. Böyle adamlar bize lazım. Neyse gideyim ben bir nefes alayım. Ondan sonra görüşürüz. Hadi.